Hazreti Peygamber'in yaşa, yaşarken tükettiğinin yirmi katını tüketip e, diyoruz ki temizlik imandan gelir.
Bu taksilerin problemi nedir? Zaten kimseyi almıyorsun. Boşuna durma.
Trafik gerçekten tam bir nefs terbiyesi değil mi?
Gerçekten öyle.
Yani
Böyle de ettiğin bedduayı senin suratına şurak diye çarparım.
o yüzden dikkat etmek lazım.
<laughs> Ne yapıyorsun gerizekalı?
<laughs> Nereye gidiyorsun? İşte nefs terbiyesi, al sana nefs terbiyesi.
Kadının kafasında kruvasan mı var?
Hangi?
Yoksa ben artık diyetten delirdim mi?
Ha evet, kruvasan, gerçekten kruvasan. Işıklara girip nefis pirzola alalım.
Hani <laughs> aşkım kelime esprisi mi yaptın sen? Allah'ım.
<laughs> Şu an iptal olmuş bir insan.
Kafamın direksiyonu mu?
<laughs> Olacak bu havalar. Ben şahsen çok memnunum aslında ya. Bu şeyden, bu havadan ama yani insanlık için, insanlık ve dünya için iyi olduğunu düşünmüyorum ama yani.
Sularımız kesildiğinde hatırlatırım aşkım. Sular kesildiği gün bu ben şahsen çok memnunumdan başlarım.
Hayır canım, ben şahsen memnunum. Benim için, benim memnuniyetim için dünyanın böyle bir şey yapmasına gerek yok. Yani ben giderim daha ılıman bir yere. Mesele değil yani. Ama dünya daha iyi olsun.
Çamaşırlarımızı yıkamadı, yıkayamadığımızda, işte bulaşıklar tavanlara değdiğinde,
Yani belki işte belki daha az bulaşık yıkamalı, daha az çamaşır yıkamalı, daha az yıkanmalıyız belki ve daha ne bileyim az tüketmeliyiz belki.
biz yıkanmadığımızda,
Yani bence mesele bu gibi geliyor. Yani.
çamurda yuvarlanalım istersen.
Hayır ama bu kadar da tüketmeyelim yani. Bak mesela
E tabii yani idareli tüketelim de yani pis de olmayalım.
ben ben yani bak şu bu ama çok önemli bir şey.
Temizlik imandan gelir. Diyerek konuyu direkt kapat.
Yok, bence hiç de bir şey kapatmış değilsin.
Neden?
Temizlik imandan gelir ama yani peygamberin mesela senin kadar sabun tükettiğini, deterjan tükettiğini hiç sanmıyorum ben yani.
Yargılayıcı oluyorsun ama.
Bu yargılayıcı, kıyaslayıcıyım şu an.
Şu an şu an gerçekten <laughs> kıyasladığın insana bak.
<laughs> Ama kiminle kıyaslayacağım?
<laughs> Ben kim ki? Ben kim köpek?
Yo, neresi?
<laughs> Karşılıyorsun, karşılaştırıyorsun.
Hayır canım, hayır. Sünnet bu işte. Sonuçta sünnet böyle bir şey değil mi? Yani peygamberin yaşam tarzı.
Ben ne bileyim kaç litre su çöldeydi o.
E işte yani düşün ne kadar suyla idare edebiliyor.
Onun hiç suyu yoktu. Teyemmüm yapıyorlar.
Sen, sen peygamberimizin temiz olmadığını idare edebilir misin?
Ne yapayım şimdi? Evde ben, estağfurullah. Evde teyemmüm mü yapayım?
E bilmiyorum artık, gerekirse belki onu yap.
Ne demek istiyorsun anlamadım ki.
Hayır şimdi biz peygamberin, Hazreti Peygamber'in yaşa, yaşarken tükettiğinin yirmi katını tüketip e, diyoruz ki temizlik imandan gelir.
Ama yirmi kat kaynak var şu anda.
Yo, hiç de sanmıyorum öyle bir şey olduğunu.
Evet var. Çölde mi?
Nereden çıkarıyorsun? yirmi kat kaynak diye bir şey yok canım. Bu bir insanın nefsiyle ne kadar e, haşır neşir olduğuyla alakalı.
Çok fazla nefsimizle hareket ettiğimizde çok şey tüketiyoruz. Ve bunun farkındayız. Biz normal sanıyoruz bunu. Ben, benim, bence olay bundan ibaret.
Bazı insanlar daha fazla su sabun tüketse daha iyi olur. Bence bunların dengeli dağılması lazım.
<laughs>
Mesela toplu taşımalarda. Değil mi canım?
Hayır, onlar gerekeni de yapmıyor. Ona bir şey demiyorum. Öyle insanlar vardır tabii.
Ya ona eşit dağılsa mesela, işte fazla titiz olanlar biraz bunu normal şart indirse, işte ne bileyim böyle olan e, canlarda birazcık suya sabuna ilişki <laughs> kursa.
Evet, evet. Evet.
Suya sabuna dokunsa yani.
E, bilmiyorum ya.
Dengesi yok yani. Dengeli olması lazım.
Yani ben aslında e, insanların bütün ihtiyaçlarının, yani sekiz, bırak sekiz dokuz milyarı, kırk elli milyar insanın bile ihtiyacının dünyayla dünyada çok kolay giderilebileceğini düşünüyorum ama ekolojik yaklaşımdan. Ya mesela bir Kızılderili gibi yaşayacak olsan bir trilyon insan yaşasın. Ne olacak ki yani? Herkes doğayla yaşıyor zaten. Ama işte biz bunu yitiriyoruz gibi geliyor bana.
Evet, teknoloji gitgide ileri gidiyor.
Bak ve hesaplama...
Ama biz mesela bak biz bunun tersine gidiyoruz. Mesela e, teknolojinin tam tersine biz kadim bilgelikten faydalanıyoruz.
Hı.
Hala hacamat yaptırıyoruz.
Evet yani.
Osteopati yaptırıyoruz.
Evet, evet.
Şifacılık yapıyoruz.
Bence
Tabii ki Türk hekimlerine de Allah razı olsun hekimlerimizden de, hekimler de buna yöneliyor. Bak biz bunları bir hekime yaptırıyoruz sonuçta.
tabii tabii. Ya Türk Türk hekimi, Fransız hekimi de bir şey yok. Bence de şey yani e, tıbbın yaklaşımıyla ilgili mesela bence mesela P R P dediğin şey ne? Senin kanını alıyor, bir şeyle karıştırıyor, ne yapıyorsun bilmiyorum. Bir işlem geçiriyor. Sonra sana tekrar veriyor. Ve senin hücrelerin daha kolay yeniliyor kendisini mesela bu işlem sayesinde. Yani senin kendi kapasiteni canlandırarak ve ateşleyerek iyileştiriyor. Benim anladığım o yani P R P öyle bir şey galiba. Ya da hacamat mesela.
Yakında gerçekten gözümüzden Allah'ın izniyle şey fışkıracak, sağlık.
Sağlık.
Iğıl ığıl sağlık fışkıracak.
Yani sağlık.
Maşallah bu senenin sonunu hep şeye ayırdık. Yavrucuğum sağa yanaşıp konuşsana. Bu taksilerin problemi nedir? Zaten kimseyi almıyorsun. Boşuna durma.
<laughs> Alacakmış gibi bir de gereksiz yere trafiği sık ama zaten almayacaksın.
Gene almadı, farkında mısın? İnsanları ümitlendirip ümitlendirip basıp gidiyorlar.
Zaten almayacaksın. Niye trafiği tıkıyorsun değil mi? Yani hiç gerek yok.
Almayacaksın, kenarda alma.
Evet ya.
Beni niye bekletiyorsun?
<laughs> Çok ilginç.
Almamaya sen gene spor olarak devam et.
Evet. Ben ben hala şeyi anlamıyorum.
Bak bak şimdi üstüme sürüyor.
Taksiler e, taksiler işini yapmayarak nasıl para kazanıyor ben onu anlamıyorum.
Tövbe yarabbim ya Resulallah ya.
Sen anlıyor musun?
Ben de anlamıyorum ne yapıyorlar. Herhalde bunlar böyle bir tane böyle bir zavallı bir Arap alıyorlar. Bütün haftanın cirosunu çıkartıyor.
otuz tane.
Ondan sonra bak üstüme üstüme geldiği için ben şu an sola giremiyorum.
E sen ama onun arkasından iki tane şerit yok orada. Telefonla konuşuyor adam farkındaysan. O yüzden
Ay yani sanki onun yaptığı şey benim suçummuş gibi. Adam benim yoluma girdi.
ya bir tane yol var burada zaten. Senin önündeyse onun yoludur.
İki şerit var gibi davranma lütfen.
Emir'in yolu.
Dar bir yer burası.
Bu öyle dediği yerde de dört şerit var.
Önemli değil. Bir taksinin olduğu yerde her zaman onun arkasında duracaksın.
Çünkü her
Önüne geçemezsin.
gerçekten taksilerin karşısında kendimi ezik hissediyorum.
Ta- taksilere saygıyı yitirmeyeceksin bugün yani.
Aşkım gerçekten ezik hissediyorum. Yetersiz hissediyorum <laughs> taksilerin karşısında kendimi. Hem bir vatandaş olarak, yaya olarak da kötü hissediyorum, şoför olarak da kötü hissettiriyorlar bana.
Bas, bas ve geç evet.
Bütün yetersizlik duygumu tetikliyor taksiler.
Şey bugün gelirken şey e, bir çok tatlı bir adam var. Şimdi adını hatırlamıyorum. Hatırlayınca söylerim. Belki de buraya yazarız bir şekilde. Şey e, My Mecra hatırlarsın belki orada e, çok böyle çok güzel sohbetler yapıyordu. Tasavvuf sohbetleri falan. Şeyle e, rahmetli e, şeyle de Tuğrul Efendi ile de sohbet yapan.
Aa, Turan'a Tuğrul Efendi ile.
Neyse şey diyor. Cezanın sözcük karşılığı aslında şeymiş. Ceza vermekle alakası yok. Yani yanlış bir şeyi cezalandırmak değil. Aynı zamanda mükafat da, yani bir şeyin hakkını vermek anlamına geliyormuş ceza aslında. Türkçe'de biz bunu bir şekilde sadece olumsuz anlamıyla kullanmaya başlamışız. Aklıma o geldi. Şimdi Allah cezanı, cezasını versin deyince e, efendinin de söylediği gibi hayır hayır yok yani e, Allah'ın cezası ama bak buradan nereye geleceğiz?
Demedim, Allah'ın cezası dedim.
O adam sana onu yapıyorsa ve senin için bir cezaysa aslında hak ettiğin şey o da, odur demektir. <laughs> Yani
Böyle de ettiğin bedduayı senin suratına şurak diye çarparım.
o yüzden dikkat etmek lazım.
<laughs>
<laughs> O yüzden cezası neyse, bak bir insanın cezası neyse Allah onu versin ona.
Hadsiz.
Zaten öyle yapıyor. Allah bence o budur yani.
Aa, şu çok güzel bir lafı var bunun aşkım. Niye bulmaya çalışıyorsun? Allah müstehakını versin.
Müstahakını, evet. Aslında o anlam işte.
Çok güzel laf.
İşte müstahak. Evet, evet.
Dedem öyle derdi. Ben öyle diyeyim.
Ve aslında işte cezanın anlamı da oymuş yani esas anlamı. Ee, o, fakat tabii biz bunu sadece şey için olumsuz e, anlamda karşılığını vermek olarak kullanıyormuşuz.
Allah müstehakını versin.
Müstahakını.
Sanki bir adet Bilge Şirin'le araba kullanıyorum.
<laughs> Bir kişi.
Bık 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 bir tane <laughs> bir tane ağzımı doldura doldura bir laf edemiyorum. Hemen onun.
Yani, evet ceza.
E çünkü o senin hak ettiğin bilmem nedir. Bıt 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 bıt. Gözlüğünü de takaydım da tam olaydı.
<laughs> Gözlüğüm yok yanımda. Bulamıyorum nerede.
Allah'ım yarabbim. Her şeyi de bil. Her lafa bir cevap.
Yok canım bilmiyorum ya. Öyle sohbet ediyoruz ya. Maksat muhabbet yani. Muhabbetten doğdu Muhammed diye bir laf var biliyor musun?
Evet, çok güzel bir laf.
Değil mi?
Evet.
O sahabeyle ettiği muhabbetler onu hamd edilen yani e, övülen kişiye dönüştürüyor.
Yani Muhammed'in aslında Hazreti Muhammed'in
Tabii sahabenin de sohbet olması gibi.
sohbetten, sohbet de oradan geliyor tabii, sahabeden yani.
Sohbet oradan geliyor.
Tabii, tabii.
Ne haber? Bir tek siz bilmiyorsunuz beyefendi.
Yok, estağfurullah, estağfurullah.
Sayın Şemsiyeci.
Bilmek önemli değil.
Burada boş konuşmuyoruz.
Bilmek.
Araba kullanıyoruz.
<laughs> Şoförümüz Derya Deniz.
<laughs> Biraz topraklı görünüyorsam onun sebebi maalesef araba kullanıyor ve trafikte olmam. O biraz insanı maalesef nefsine döndürüyor.
Ee, e, ya aslında trafik gerçekten tam bir nefs terbiyesi değil mi?
Gerçekten öyle.
İnsan bak çukur orada bilmiyor.
Yavrucuğum sola e, sinyal yaktım.
Sinyal veriyorsun, sağa gideceksin, gidemiyor.
Ne demek istiyorsun? Anlamadım ki. Bir de kornaya basıyor.
Anlamaya çalış. An İşte tam tam da nefs terbiyesi derken başına gelene baksana.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
<laughs>
Zaten hasbinallah dedim yani. Ne dedim?
Hayır düşünsene. Her İstanbul trafiğinde her gün mesela dört milyon nefs aynı yollarda karşılaşıyor. Ne acayip değil mi?
Evet.
Bütün nefsler çarpışıyor, çatışıyor.
El kol hareketi yaptı. Bu da üstüme üstüme geri geldi.
Hareket mi?
Anam anam gelme geri yavrucuğum.
Nereye, nereye geliyorsun?
Ne yapıyorsun gerizekalı?
İşte kaza oldu. Sana buyurun cevabı verdi. Kornaya basmana rağmen geri geldi, çarptı. Çok ilginç bir şey oldu. Hayır düşünsene. Her İstanbul trafiğinde her gün mesela dört milyon nefs aynı yollarda karşılaşıyor. Ne acayip değil mi?
Evet.
Bütün nefsler çarpışıyor, çatışıyor. İşte nefs terbiyesi, al sana nefs terbiyesi. Bayağı kaza geçirdik. <laughs> Çok heyecanlı oluyor her şey.
Binlerce nefis, binlerce nefis var derken
Kayıt. <laughs> Allah hemen bize dersimizi verdi valla.
al sana nefis.
Nefsini bakalım ne kadar e, şey yapıyorsun. Kontrol edebiliyorsun.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
<laughs> Araba
Çocuk resmen kornaya bastım bastım geri geldi ya. Evladım geliyorsun ya. Hep de bana böyle oluyor. Karşıdan da araba kornaya basıyorum. Acaba demin dediğim şey ne yapmam lazım yani?
evet evet.
Şöyle mi yapmam lazım? Olacaksa oluyor yani.
Olacağı var. Bir de şu var ya, biz her olayı sanki bizim hatamızdan oluyormuş gibi. Senin hatanla alakası yok. Sen hata yapmıyorsun bazen. Ve olay yine de oluyor. Sana rağmen oluyor. Senin yanlış yapmamana ya da ne bileyim kötü bir şey yapmamana rağmen başına kötü bir şey geliyor. Olabilir yani. Hayat böyle bir şey. Ne bileyim yani.
Bir de ödeyeyim diyor, yazık ya.
<laughs> Çocuk da Hayır yani şey,
Neyi ödeyeceksin evladım? Git su iç.
İşte oluyor böyle şeyler.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Çocukcağızın zaten aklı gitti. Hep de böyle kibar insanlar bana çarpıyor.
Ya işte kaza böyle bir şey. Kaza,
Böyle kibar, çaresiz, aklı şey o anda dalmış. Hani kornayı bile duyamayacak kadar dalgın insanlar.
hayır do- duyamamak değil, duymuş olabilir. Bir an basireti bağlanıyor insanın. Yani olabilir. Bir de dikkat etmek lazım. Biz nefsten bahsediyoruz. Hemen nefsin sınavı geldi. Çok iyi değil mi?
Vallahi billahi. Eğer şimdi ben mesela bu çocuğu bu haline rağmen gördüğü hal, yani gördüm ki hali harap.
Evet. Evet.
Ben bu haline rağmen o çocuğu hırpalasam, bağırsam, çağırsam, mala mülke düşsem, arabayı alsam götürsem, bir de buna parasını ödetsem.
<laughs> Ne işe yarayacak?
Bunların hepsi al sana nefs işte.
Tabii canım, tabii tabii.
Şimdi diyeceksin ki e, o zaman hani malın mülkün değeri, ya bu kadarının değeri yok artık. Bir insandan daha kıymetli değil hiçbir şey. İki tane çizik o çocuğun korkusundan daha mı şey yani?
Tabii canım. Tabii canım tabii.
Günah.
Ya bir de şu var mesela, bu sadece onun kaybettiği bir şey değil ki. Sen de mesela canın sıkılacak. Yok e, tamirciye git. Yok e, sigortayla uğraş. Bilmem ne yap.
Aman boş ver aşkım, helal hoş olsun ya.
Yani onun yerine tampondaki e, bir santimetre karelik çizik e, daha e, e, şeydir yani, evladır bence yani.
Tabii cana gelmesin. Bizi dürttü Allah, dedi ki aa, konuşuyorsunuz ama bak tak.
Evet abi yani tabii, tabii. Aynen öyle. Değil mi? Kırmızı Pazartesi aklıma geldi. Orada da herkes onun öldürüleceğini biliyor filan ama engel olunamıyor. Öyle bir şeydi değil mi?
Hasbinallah ve vekil ya.
Kırmızı Pazartesi gibi oldu.
Ama benim zaten başıma hep böyle geliyor. Her şeyin e, tövbe estağfurullah yani hani şeyden e, her şeyi hissedip hissi kablel vuku bir şey hissediyorum hissediyorum ol, olmasın diye hatta çaba gösteriyorum.
Hissediyorsun canım. Hissi, hissi kablel vuku.
İnsanlara söylüyorum aman yapmayın aman etmeyin dağın.
Belki de olacağını hissettiğin için söylüyorsun. E oluyor. İşte bak bu çok önemli bir nokta gibi geliyor bana bak. Bir şeyin, hayır hayır yok yumurta tavuktan değil.
Onda yumurta mı tavuktan tavuk mu yumurta?
Ben senin durumunda mesela olacak şeyi hissettiğin için onu söylediğini düşünüyorum ama engel olamayınca üzülmeni anlamıyorum. Çünkü engel olamayacaksın.
Ay çünkü durduramıyorum. Geçen seferde geçen defa da sana oldu ya.
Hayır ama o olacak olduğu için zaten hissediyorsun.
Yalvarıyorum diyorum ki Allah aşkına bu e, otopark, bu otoparka bu arabayla girme. Yalvardım ya. Ve ağzımla da dedim sana yalvarıyorum dedim. Yine de girdin, çar <laughs> çarptın.
Nerede be?
Şeyin e, tamircinin bize verdiği arabayı öyle çarptın ya.
Hangi otopark?
Bizim otoparka, Nişantaşı'ndaki otoparka girmeye çalıştın.
Birisi mi çarptı bize? Biz mi çarptık?
Sen çarptın aşkım.
Kime çarptı?
Bizzat kendin.
Kimseye çarpmadın, otoparkın duvarına çarptın arabayı.
Yok canım.
Evet.
Olabilir işte.
Sonra adamın plakası düştü.
Hayır hayır ama işte tamam da yani işte olacak şeyi hissediyorsun bence. Niye? Yani orada bir şeye benziyor bu aynen. Hatırlıyor musun? Matrix'te vardı. Şeye gidiyor kahine. Kurabiye yerken falan. Diyor ki kahin dikkat et o vazoya da çarpma falan diyor. Hangisi derken dönüp pat çarpıyor. Şimdi orada mesela kahin bildiği için mi çarpıyor? Kahin söylediği için oraya döndüğü için mi çarpılıyor?
Ben aynı şey seanslarım için de düşünüyorum mesela. Hazır olan mı bana geliyor? Zaten olacak yani.
Zaten iyileşecek.
Zaten iyileşecek. Ya da zaten başına o mucize diye adlandırdığı şeyler gelecek. Bana geliyor. Ben elimi uzatıyorum sisteme.
E, ama zaten işte iyileşecek kişiye doktor gelir der denen bu bence yani.
İyi olacak ha.
Şifa zaten gelecek sana. Şifalanacak kişiye zaten doktoru hazır yani.
O yüzden hastalık şifayı kapmak.
E belki de evet yani. İşte sonuçta bak burada hep böyle dönüp dolaşıp şuna geliyoruz. Yani bu aslında işte çok temel bir mesele. İnsanların henüz çözemediği bir şey. E, kaderimiz olduğu için mi bunları yaşıyoruz? Bunları yaşadığımız için onlar kadere mi dönüşüyor? Ya da ikisi de bilmiyorum yani. Bir tanesini niye seçmek zorundayız ki sanki? Hayat hep döngüsel zaten. Yaptığın bir şey bir şeye sebep oluyor. Yap, olan şey de senin başka bir şey yapmana sebep oluyor. Başlangıç diye bir şey yok zaten.
Kadının kafasında kruvasan mı var?
Hangi kadın?
Yoksa ben artık diyetten delirdim mi?
Ha evet, kruvasan, gerçekten kruvasan.
Kafasında kruvasan var değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Açlıktan delirmiş idi.
Reklam
Ama gerçekten hainlik etmek istemiyorum. Hiç aç hissetmiyorum.
Ben de ben de.
Sadece susadım.
Evet, diyet çok iyi gidiyor şimdilik Allah'ın izniyle.
Ben sağlıklı besleniyoruz aslında. Pek de diyet yaptığımı söyleyeyim.
Evet, diyet değil, böyle besleneceğiz artık. Evet.
Ay ama P R P'nin belime yapılan yeri hala acıyor. Sağ, belimin sağ tarafı.
Acıyorsa vücudun demek ki ona doğru tepki veriyor.
Of.
Şu an bir şeyler oluyor orada.
Acıması mı gerekiyor?
Bence yes.
Acılar dinsin.
P R P almasın kimse diyorsun. Duracağız mı şey?
Hayır öyle bir şey demiyorum ya.
Işıklarda duracağız mı?
Niye P R P almasın diyeyim. Herkes alsın.
Işıklarda kırmızı olursa durmamız lazım tabii de bu ışıklar o ışıklar değil biliyorsun.
Neden duruyoruz aşkım?
Işıklar.
Işıklar şarküteride duracak mıyız?
<laughs> Işıklar.
Tekrar et.
<laughs> Ama sen biliyorsun ışıkların ne olduğunu.
Repeat after me. Işıklar şarküteride duracak mıyız?
<laughs>
Işıklar şarküteri önünde duracak mıyız?
Işıklar, bir bilgisayar konuşuyor şu an. Işıklar şarküteride durmak için
Çünkü ışıklar diyorsun. Ben de diyorum ne diyor bu?
benim
Işıklara gelene kadar daha Levent'te. Biz şu an Zincirlikuyu'dayız.
e, çok uzun.
Sen böyle dersen kafam karışıyor.
Aman ne kadar uzak. Şuradan yürüyerek dört dakika. Arabayla o arabayla on dört dakika.
O zaman iyi yürü. <laughs> İyi yürü bakalım kaç dakika sürüyor.
<laughs> Arabayla on dört dakika. Yürüyerek gerçekten dört dakikada gidebilirim oraya.
Hasbinallahi ve ni'mel vekil.
İstanbul trafiği, bu çekimler olmasa çekilmeyecek İstanbul trafiği.
İstanbul trafiği çekimlersiz çekilmiyor.
İstanbul trafiği beni bir bilge yaptı.
<laughs> Bilge su.
<laughs> Senin de kafanı yaktı.
Benim kafamı yakıyor, seni bilgeleştiriyor.
İstanbul trafiğinde bence her şey mümkün. Bu kadar nefsin bir arada olduğu bir yerde. Karma.
Allah aşkına nefs deme, bir kere daha kaza yapmıyor.
<laughs> O zaman o zaman ışıklara gidip ışıklara gidip nefis pirzola alalım.
Nefs diyorsun, hop geliyor. Terbiyesi. Hani <laughs> aşkım kelime esprisi mi yaptın sen? Allah'ım.
<laughs> Şu an iptal olmuş bir insan.
Kafama direksiyona bak.
<laughs> Kafasını direksiyona vuruyor.
<laughs> Niye?
Valla kaza yaptığında bile bu kadar tepki vermemişti.
<laughs> Kötü espriye dayanamıyorum.
Ya nedir ya?
Ayıp. Bu kadar zekaya saçma sapan <laughs> espriler yapamaz.
Zekayı bence sınırlayamaz. O istediği espriyi yapar.
Yani biraz kirlilik oluyor.
Ya canım boş ver işte.